Merhabalar arkadaşlar. Yıl iki bin yirmi beşe gireceğiz. Şu an bunu ters okuyorsunuz ama bir şey olmaz. Evet, ağacımızı gösteriyorum. Çok ışıklı, evet biliyorum. Evet, bakın burada ne yazıyor biliyor musunuz? Yıl iki bin yirmi beş asil. Sos diye görebilirsiniz. Şuramda şeyler kalmış. Birazdan konfetiyi patlatacağım. Sizi de şuraya bir yere koyarım işte. Ben Noel Baba oldum arkadaşlar. Noel Baba oldum. Birazdan yıl iki bin yirmi beşe gireceğiz. Gireceğimiz için biz de hemen bakın kaç saat göremiyorsunuz ama boş verin. Evet. Hazırlıyorum konfetimi. Öbür videoda bunu patlatacağım. Yıl iki bin yirmi beşe giriyoruz. Çok eğlenceli olacak arkadaşlar. Bunu patlatacağım. Bay bay. iki bin yirmi beşe girince hemen e, videoyu açacağım. Bu konfetileri patlatacağım. Aşağıda size koyacağım. Çok güzel gözükecek. Reklam bitti arkadaşlar. Sanırım bitmedi. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar birazdan giriyoruz. Çok az kaldı.
Güncel haberlere anında erişmek artık çok kolay.
Evet arkadaşlar, aşırı çok az kaldı. Yelkovan on ikide, küçük olan da on birin üstünde.
Küçük olan da on ikinin üzerine gelecek.
Babaanne, seni arkadaşlar duyuyor.
Sıcak gelişmelerden anında haberdar olun. T V'yi WhatsApp'ta takip edin.
Evet arkadaşlar, birazdan gireceğiz, çok önemli. Ben size videoyu açarım. Hadi bay bay. Bir an açılırsa küfür ederim. Tamam, açılmadı. Birazcık muhabbet edelim size bir perfect sky. Neyse boş verin, öbür videoda yıl iki bin yirmi beşe gelince size açacağım.